Evet, güzel rastgele. Şöyle bir çelik pedal yaptım. Bir tane şunun ağzını kestik. Şöyle oynar başlıklı. Yürütülebilir. Güçlü. Bunların hepsi yürütülebilir. Şöyle. Şöyle. Yalamızın boyutuna göre zarganamıza bunu hazırlayacağız. Zargana takımımıza. Bu biri. Bu biri. Artık kofana, baraküda. Ne denk gelirse buna. Bu biri. Gaga. Aslında şunun bir tanesi taksak, bir tanesi dursa daha başarılı olur diye düşünüyorum. Şöyle yarım kestik. İki tane. Evet. Buradan baktım mı çok şahane. Buradan baktım mı zaten herhangi bir vurmada direkt yapışır. Şimdi bunu ne yapacağız? Yaklaşık 60 gramlık yumurta şamandırasının arasına yaklaşık 1 metrelik lider yaptım. Daha sonra bunu yem ipiyle sıkı sıkı sarıyoruz. Yani çok sıkı dolamanız lazım ve sık dolamanız lazım. Hop.
En az belki 100 tur, 150 tur kadar. Bunu böyle. Neden? Çünkü bunu atıp beklemeyeceğiz. Bunu şamandırayla atacağız. Surf oltasıyla atacağım bunu. Yaklaşık 4.20'lik bir surf kamışım var. Bununla atacağız ve ağır ağır çekeceğiz. Onun için bunun iyice sıkışması lazım. Evet, sistem bu arkadaşlar. Böyle normal beden 40'lık misina. Alta çelik takım. Normalde bunlar gezer. Bunları oturtup sıkıştırıyorum ve yem ipiyle sarıyoruz zarganamıza. Sahtemiz bu şekilde. Hadi bakalım rastgele.